Evet, şimdi ilk Türk devletleri ile, ile ilgili seri halde soru çözümüne başlıyoruz. İlk sorumuzla başlıyoruz, birinci sorumuzla. Türklere ait en eski Orta Asya kültür merkezi hangisidir diye sormuştur. Tabii ki de Türklere ait en eski kültür merkezi Afanasyova'dır. Anav denilen kültür merkezi en eski kültür merkezidir Türklere ait. Karasuk adı verilen kültür merkezi demiri işlemiştir. Tagar ise günümüze en yakın olan kültür merkezi. Yani burada cevabımız Afanasyova olacak. Soruyu Ö S Y M veyahut da M E B şu şekilde de bize sorabilir arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Orta Asya kültür merkezlerinden biri değildir diye Çayönü'yü koyabilir, Çatalhöyük'ü koyabilir, Göbekli Tepe'yi koyabilir. Bunlardan bir tanesini koyduğumuz zaman Orta Asya kültür merkezinden birini oluşturmaz bu. Evet, ilk Türk devletleri ikinci sorumuzda devam ediyoruz. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk topluluğu hangisidir diye bize soru, soruyor. İtil Bulgarları, bunlar İslamiyet'i kabul etmişlerdir fakat ilk Türk topluluğunu sorduğu için İtil Bulgarları ilk Türk devletidir İslamiyet'i kabul eden. Tuna Bulgarlarına baktığımız zaman Tuna Bulgarları Hristiyanlığı kabul etmişlerdir. Çar unvanını kullanmışlardır. Hazarlar denilen devlet Museviliği seçmiştir. En önemli özelliklerini söylüyorum. Kırgızlar Manas destanına sahiptir. Fakat Karluklular adı verilen boy veyahut da Türk boyluluğu İslamiyet'i kabul eden ilk Türk topluluğudur. Unutmuyoruz. Yani cevap Edirne'dir. İlk Türk devletleri üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi diyor? İlk Türk devletleri hükümdarın ünvanlarından biri değildir. Erkin var, Şanyu var, Han var, Kaan var ama E şıkkındaki halife yok. Zaten ilk Türk devletleri bildiğimiz gibi bu zamanda gök tanrı inancına inanıyorlardı ve bu yüzden halifelik zaten kullanmıyorlardı. Bunun dışarısında hükümdarın ünvanlarından olmayanları da söyleyeyim. Padişah bu zamanda kullanılmıyor. Sultan bu zamanda kullanılmıyor. Gazi bu zamanda kullanılmıyor. Çeldirici olarak şıklarda karşımıza gelir. Unutmayalım. Evet, dördüncü sorumuzda devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi diyor ilk Türk devletlerinde hükümdarın sembollerinden biri değildir diye soruyor. Az önce çözdüğümüz soru ünvanlarıydı. Bu sefer sembollerinden biri değildir. Ota kesinlikle var. Çadır demek zaten. Nevbet davul demek. Tuğ sancak demek. Burada tıraz elbise sembollerinden biri değildir. Cevabımız tabii ki ne olacak? D şıkkı. Yay da ilk Türk devletlerinde sembollerden bir tanesidir. Unutmayalım. Beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Toy'daki oturma düzenine ne ad verilir diyor. Toy dediğimiz şey zaten kurultaydır. Önemli işlerin görüşüldüğü yerdir. Bunun diğer adı toy, diğer adı kengeştir. Biz buradaki oturma düzenine orun adı veririz. Peki hocam toygun nedir? Toygun ise kurultay üyelerine biz toygun adı veriyoruz. Birazdan göreceğiz. Buyruk dediğimiz şey zaten bakandır. Şat komutandır. Bunlar önemli kavramlardır ama toydaki oturma düzenine biz orun adı veririz. Unutmayalım.
Altıncı sorumuzla devam ediyoruz. Şimdi yine ilk Türk devletlerinden kurultay üyesi olmayanı soruyor bize. Kaan zaten Hakan kurultayın bir üyesidir. Yapgu Batı'nın yöneticisidir. Kaan'ın genelde Hakan'ın kardeşidir. Şad hanedan üyesi komutandır. Bu da kurultayda yer alır. Tigin Kaan'ın oğludur. Bu da kurultayda yer alır. Ama Tudun, E şıkkında yer alan Tudun bir vergi memurudur. Kurultayda yer almaz arkadaşlar. Yedinci sorumuzda devam ediyoruz. Yine ilk Türk devletlerinde kurultaya verilen isimlerle alakalı bir soru. İhtiyarlar Meclisi hangi Türk devletinde kullanılan bir isimdir diyor bize soruyor. Tabii ki cevabımız Hazarlar zamanında olacak. Peki hocam Avrupa Hunlarında neler kullanılıyordu? Avrupa Hunlarında meclise verilen isim Seçkinler Meclisi'ydi. Peçeneklerde verilen isim Komentom'du. Tapkaçlar'da Nazırlar Meclisi unutmayalım. Oğuzlar'da da Tirnekler'di. Arkadaşlar bu önemli. Aklınızda bulunsun. Sekizinci sorumuzda devam ediyoruz. İlk Türk devletlerinde verilen kavramların hangisi ordu ile ilgili olduğu söylenemez diyor. Yelme diyor A şıkkında. Yelme öncü birlikleri askeriye ile ilgili. Sü B şıkkında bu zaten asker demek. C şıkkında Tarkan. Tarkan dediğim şey ordu komutanı. D şıkkında kargo gözetleme kulesidir. E şıkkında yer alan ise şamanizm, dinle ilgili olan bir şey olduğu için orduyla ilgili değildir. Cevabımız E şıkkı olacak. Dokuzuncu sorumuzla devam ediyoruz. Yukarıdaki verilenlerden hangisi diyor bize tarımın kesin olarak yapıldığını gösterir diyor. Eğer bir yerde sulama kanalları varsa burada tarım kesinlikle vardır. Orak veyahut da saban kullanmışlarsa, buna ait eserler varsa kesinlikle tarımın yapıldığını gösterir. Veyahut da tohumluk buğday olarak kullanıldıysa, adı üstünde tohum olarak kullanıldıysa bu da kesinlikle bize tarımın yapıldığını gösterir. O zaman cevabımız ne olacak arkadaşlar? bir, iki ve üç. onuncu sorumuzla devam ediyoruz. Destanlardan bir soru var önümüzde. Soruda bize diyor ki türeyiş ve göç destanları hangi devlete aittir? Çok basit, türeyiş ve göç destanını gördüğümüz zaman cevabımız Uygurlar olacak. Zaten bunlar yerleşik hayata geçmişti diyebiliriz. B şıkkında yer alan Köktürklere ait olan destan Bozkurt ve Ergenekon destanıdır. İskitlere ait olan destanımız Alper Tunga ve Şu destanıdır. Asya Hunlara ait olan destan Oğuz Kağan destanıdır ve son olarak Kırgızlara ait olan destanımızın adı Manas destanıdır. Ama burada bize türeyiş ve göç destanı sorduğu için cevabımız A şıkkı Uygurlar olacak. on birinci sorumuz ile devam ediyoruz. Sorumuz kolay bir soru. Türk tarihi hakkında ilk belgeler hangi kaynaklarda rastlanılmıştır diyor. Tabii ki de Türk tarihinde ilk belgeleri biz Çin kaynaklarından öğrenebiliriz. Unutmayalım, cevabımız A şıkkı olacak.
on ikinci sorumuz ile devam ediyoruz. Bizans kaynaklarında Türkiye ifadesi hangi bölgemiz için kullanılmıştır? Tabii ki buradaki cevabımız Orta Asya olacak. Bizans kaynaklarına baktığımız zaman Türkiye ifadesi Orta Asya topraklarında geçmektedir. Unutmayalım. Evet arkadaşlar, on üçüncü soruyla devam ediyoruz. Türklerin Orta Asya'dan göç etme nedenleriyle ilgili hangisi yanlıştır diyor. A şıkkına baktığımız zaman nüfus artışı. Nüfusun artmasına bağlı olarak tabii ki de C şıkkındaki kuraklıkla beraber otlakların yetersizliği göç etmelerine neden olmuştur. Hemen komşusu bulunan Çin'in çok fazla baskı etmesi, baskı yapması göç etme nedenleri arasında yer alır. E şıkkında yer alan Cihan hakimiyeti, Türklerin dünyayı ele geçirme, her bölgede bulunma isteği, bu da yer alır. Ama D şıkkında yer alan İslamiyet'i tanımak bu nedenler arasında yer almaz. Bu ta ileride yedi yüz elli bir yılında gerçekleşecek bir olaydır. on dördüncü sorumuz ile devam ediyoruz. İslamiyet'i seçen ilk Türk devleti tabii ki de İtil Bulgarlarıydı. İtil Bulgarları kim zamanında İslamiyet'i seçmiştir diyoruz. Cevabımız A şıkkında yer alan Almış Han zamanında İtil Bulgarları İslamiyet'i seçmiştir. Unutmayalım. on beşinci soru ile devam ediyoruz. Rahle diğer adıyla Yolculuk adlı eser kime aittir diyor. Tabii ki de İbni Fadlan'a aittir. Daha önce bu soru soruldu. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Katip Çelebi Cihannüma adlı eseri vardır. Evliya Çelebi'nin Seyahatname adlı eseri vardır. Bunlar da önemli. Unutmayalım. on altıncı soru ile devam ediyoruz. İstiklalin feda edilmesini gülünç ve utanç verici bulan Asya Hun hükümdarı kimdir diye soruyoruz. Tabii ki de bu Çiçi olacak arkadaşlar. Çiçi bu sözü söylemiştir. İstiklalin feda edilmesini gülünç ve utanç verici olduğunu belirtmiştir. on yedinci sorumuz ve en önemli sorulardan bir tanesidir. İlk Türk devletlerinde sosyal hayatı oluşturan unsurları küçükten büyüğe doğru sıralayınız diyor. Küçükten büyüğe sıraladığımız zaman oguş, aile, uruk, sülale, boy, budun, budun millet, ilde devlet. Bu şekilde oluşuyor. Tekrardan sayıyorum. Oguş, uruk, boy, budun, il.